Bensiz olmazdı değil mi Gülru? Gülru Sipahi benim eserimdir. Ve Gülfem Sipahi eseriyle gurur duyuyor.
Dün bitti. Bugünü sen başlatacaksın. Onlar konuşacak. Sen yaşayacaksın. Ne derlerse desinler. Maskene uygun kostümü seç. Ben buradayım de. Dimdik karşınızdayım. Kıskanç gözlerinizin, düşman sözlerinizin tam karşısındayım. Yenilgiyi yüzünde taşımamayı öğrendin sen. Sil şu hayal kırıklığının izlerini üzerinden. Sür savaş boyalarını. Örtsünler. Yenikliğini, öfkeni, acını. Kalbinden suratına taşan ne varsa, içinden dışına taşan ne varsa örtsünler. Biliyorsun. Gülfem ne yapardı biliyorsun. Maskeni takarsın. Önüne bakarsın. Gel.
Gecikmedim değil mi?
Fermuarımı kapa. Kim aldı seni içeriye?
Kahya.
Başka kimseyi gördün mü?
Gülfem'i...
Şşt, adını söyleme. O halde kapıya bir yere dikildiyse eğer şimdi sabah gözümü açar açmaz ondan bahsetmeye başladım zannedecek.
Neyse, görmedim diyecektim zaten.
Hmm. Tabii ki kırmızı.
Vay be. Dün geceden sonra kimse sizi böyle görmeyi beklemiyor bence. Çok iyi gözüküyorsunuz.
Maskeni takarsın, önüne bakarsın. Ceket. Git bak bakalım. Gülfem odasında mı? Karşılaşmak istemiyorum.
Gülru Hanım, aynı evde yaşıyorsunuz. Nasıl karşılaşmayacaksınız ki?
Git bak Selin.
Ama kadın beni tanımıyor ki. Nasıl gireyim odasına?
Selin. Git. Bak.
Vallahi sana da sabrediyorum ya. Ermiş gibi kızım. Gitmiş.
Kısık sesle Selin. Kısık sesle. Çekil. Telefonumu bugün açmayacağım. Sana da yönlendirmedim. Aramalarımı senden yaparım bugün.
Bence de açmayın. Kafanızı dinlemeniz en iyisi. Böyle skandal haberlerden sonra ulaşılamamak bu işin şanındandır bir yerde.
Ne kadar da tanıdık bir manzara. Senin asistanın değil mi? Şu sadık asistanın.
Selin beni arabada bekle.
Koş Selincik koş. Odanda yemişsin.
Sonunda salona inebilmişsin.
Seni kaçırmak istemedim.
Dün gecenin bir bedeli olacak Gülfem. Biliyorsun değil mi? Yaptığın her kötülüğün bedeli olduğu gibi dün gecenin de bir bedeli olacak.
Ah Gülru, bir de şöyle düşünsen. Belki de dün gece senin yaptığın kötülüklerin bedelidir. Ama Sezar'ın hakkı Sezar'a. Kulisteki küçük cinnetine kadar dün geceki performansın muhteşemdi. İyi bir taklitçisin. Beden dilin, masken, gülümsemen, dudağındaki ruj bile. Ah ne demiştin sen bana? Kendini olduğundan daha güçlü göstermek istediğinde kırmızı ruj sürersin. Evet, iyi bir taklitçisin. Ve bütün taklitlerde olduğu gibi sen de aslını yaşatmaya mahkumsun. <laughs> Bye bye.
Gülfem.
Haklısın. Çok haklısın. Bundan sonra seni yaşatmayacağım.
Elinden geleni ardına koyma. Tek bir tane, bir tane Gülfem Sipahi var. Bir ikincisi olmaz. Oldurtmam.
Senin elinden geleni ardına koymadığın günleri yaşadık Gülfem. Geride kaldılar. Bitti. Son çırpınışlarını izliyorum. Zevkle izliyorum. Ama izlemekten sıkıldığımda anla ki bitti. Gülfem Sipahi bitti. Bye bye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.